Özel ihtisas kursunda deniz eğitimlerinin olduğu dönem çok ağır geçer. Bizim de deniz eğitimlerimiz başlamıştı. O nedenle sahile çadırlarımızı kurmuştuk. Kampetlerin üzerinde, uyku tulumlarının içerisinde yatmaya başlamıştık. Her gün en az üç üç buçuk saat yüzüyorduk, çıkıyorduk. Daha sonra da iki iki buçuk saat kara fizik kondisyon eğitimi yapıyorduk. O nedenle iliklerimize kadar o baskıyı hissediyorduk. Bütün vücudumuz ağrıyordu. Akşam olduğunda kampete daha bir metre kalmadan hepimiz uyur moda geçiyorduk. Bir akşam yine yorgun bir şekilde uzandım ve saat yirmi üç gibi hazır kıta geldi. Nöbetçi hocanın beni çağırdığını söyledi. Ne olduğunu anlamamıştım. Hemen spor ayakkabılarımı giyerek hocamın yanına koştum. Gittiğimde şaşırdım çünkü amcam hocalarla birlikte sohbet ediyordu. Tabii o şaşkınlıkla böyle bir on on beş saniye bana kal geldi. Hocalar ya amcana bir merhaba desene dediler. Ben de tabii onların uyarması sonrasında amca hoş geldin dedim. Nasılsın? Merhaba, iyiyim filan derken böyle bir üç dört dakika geçti. Hocalar bana tamam sen gidebilirsin dediler. Tabii ben giderken hep kafamda şu vardı. Yani bunun bana dönüşü nasıl olacak diye ve nitekim de öyle oldu. Ellerimi yıkadım, daha kampete uzanmadan nöbetçi hoca çadırın orada beni dışarıya çağırdı ve saat yirmi üç otuzdan itibaren benim ceza talimim başladı. Saat iki buçuktu, ben hala ceza talimi yapıyordum. Sahilde koşmadığım, ayak basmadığım bir yer kalmamıştı. Şınav, mekik, barfix, paralel, sürünme, yani dizlerim, ellerim harap durumdaydı. Ceza talimi bitirip kampete uzandığımda ellerimi yıkamak bile içimden gelmiyordu. Öyle kumlu bir şekilde yattım. Fakat uyumak mümkün değildi çünkü bütün vücudum ağrıyordu. O sızı beni uyutmuyordu. O yüzden o gün hiç uyumadan ertesi gün eğitimlere devam etmek zorunda kaldım. Tabii pazar günleri izinli olarak gittiğimde arada bir amcama da uğrayıp onun da halini hatırını soruyordum. Amcama uğradığımda her defasında diyordu ya işte yeğen seni de ziyarete gelemedik kusura bakma ama en kısa zamanda geleceğim diyordu. Ben içimden tabii gayri ihtiyari bir şekilde aman amca gözünü seveyim yani şu bir sene gelme ondan sonra başımın üstünde yerim var diyordum ama tabii bunu içimden geçiriyordum. Amcam iyi niyetle beni ziyaret etmek istiyordu ama kursta bunun bana dönüşü işte biraz önce anlattığım gibi oluyordu. Kursta bir selam, bir arkadaşınızın sizi ziyaret etmesi üç dört saat ceza talimi demek. Ben kurstan binlerce mekik, binlerce şınav borcuyla kursu bitirdim. Birçok arkadaşım da o şekilde oldu. İşte bu nedenle S A S Özel İhtisas Kursu dünyanın en ağır askeri eğitimlerinin verildiği kurslardan birisi. Bu ilginç anımı da sizlerle paylaşmak istedim.